Arkadaşlar merhabalar. Yine bir fiziğin doğası sorusuyla karşınızdayız. Hatırlarsanız ilk soruda birimlerle ilgili bir sorumuz vardı. Sınavda da tam olarak uzunluk, zaman ve kütle kavramlarını cümle içinde kullanıp şıklarda bunlardan bizim birimlerini bulmamızı söylüyordu. Şu an ise bilimsel bilgiye ulaşmanın yollarını arayacağız. Sınavda da tam olarak böyle bir soru sorulmuştu. Bilimsel bilgiye hangi yollarla ulaşılabilir diye. Bu da ona benzer bir soru. Bilimsel bilgi ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bilimsel bilgiye nasıl ulaşabiliriz bir onu hatırlayalım. Birincisi, yazım için üzgünüm. Birincisi rasyonel yolla, ikincisi ise deney ve gözlem yoluyla ulaşılabilir. Bunun her ikisinin aynı anda kullanıldığı yöntemi ise bilimsel yöntem diyoruz. Rasyonel yol demek akıl yürütme demek ve deney ve gözlemle de ulaşılabiliyor. Dolayısıyla bire bakacak olursak bilimsel bilgiye ulaşmanın yollarından biri gözlemdir. Doğrudur. Bilimsel bilgiye akıl yürütme yani rasyonel yolla ulaşılabilir. Doğrudur. Bilimsel bilgiler zamanla değişmez. Arkadaşlar fizikte mutlak doğru diye bir şey yoktur. Fizik doğrulanabilir, yanlışlanabilir, sınanabilir ve deney ve gözleme dayanır. Dolayısıyla fizikte mutlak doğru yoktur. Yani bugün doğru kabul ettiğimiz bir şeyi 50 sene sonra bir başka bilim adamı çürütebilir. Bu demek değildir ki şu anki çalışmalar boşuna yapılıyor. Her bilim adamı bir sonraki nesle ışık tutan çalışmalar yapar. Yani her bilim adamı bir önceki bilim adamının çalışmalarını devam ettirir diyelim. Dolayısıyla bilimsel bilgiler zamanla değişmez ibaresi yanlıştır. Çünkü değişebilir. Fizikte mutlak doğru yoktur. Ve cevabımız da Bursa olan 1 ve 2 seçeneği olacaktır.